on bir Mayıs bin dokuz yüz seksen üç, Alex Ferguson'ın ayak sesleri. Teknik direktörlüğünü Alex Ferguson'ın yaptığı İskoç kulübü Aberdeen, Kupa Galipleri Kupası'nı müzesine götürdü. İsveç'te Ullevi Stadyumunda oynanan final maçında Real Madrid'i iki bir yenen Aberdeen, Celtic ve Rangers'tan sonra Avrupa Kupası şampiyonluğu sevinci yaşayan üçüncü İskoç kulübü oldu. Kulüp bu şampiyonluğa ulaştığında teknik direktör Alex Ferguson dahil takımın tamamı İskoç futbolculardan kuruluydu. Aberdeen'le elde ettiği bu başarı Alex Ferguson'a bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi sezonunda Manchester United'ın kapılarını açtı. on bir Mayıs bin dokuz yüz seksen beş, İngiltere'de Bradford City Stadyumu faciası. İngiltere'de Bradford City Lincoln City maçı esnasında tribünlerde çıkan yangın sonucunda elli altı kişi hayatını kaybederken iki yüz elliden fazla insan da yaralandı. Bradford City bin dokuz yüz seksen dört seksen beş sezonunu üçüncü Lig'de şampiyon olarak kapatmayı garantilemiş, Valley Parade Stadyumunda rakibi Lincoln City ile oynayacağı karşılaşma öncesinde şampiyonluk kutlamalarına başlamıştı. Yaklaşık on bir bin civarındaki Bradford City taraftarları kutlamalar sonrasında oynanan maçı izlemekteydi. Karşılaşmanın kırkıncı dakikasına gelindiğinde yere atılan bir sigara izmariti rüzgarın yardımıyla da ahşap yapımı maraton tribünlerinde kıvılcıma neden oldu. Başlangıçtaki ufak kargaşa yerini kısa bir süre içinde felakete çevirdi. Paniğe kapılan seyirciler çıkış kapıları yeterli olmayan stadyumda sıkıştı. Yetkililer bu tür durumlar için ne yapacakları konusunda çok da bilgi sahibi olmadıkları için çoğunluğu taraftarlardan oluşan elli altı kişi hayatını kaybederken iki yüz elliden fazla insan da yaralandı. Futbol tarihinin en büyük felaketlerinden birisi olarak kabul edilen Bradford City yangını İngiltere hükümeti tarafından özel bir soruşturmaya tabi tutuldu. Soruşturma sonucunda yetkililerin herhangi bir görevi kötüye kullanma suçu işlemediğine karar verildi. on bir Mayıs bin dokuz yüz doksan dört, Samsunspor, Balkan şampiyonu olan üçüncü takımımız oldu. İlk Balkan Kupası bin dokuz yüz altmış altmış bir sezonunda Arnavut, Bulgar, Yunan, Rumen, Türk ve Yugoslav kulüpleri arasında düzenlendi. bin dokuz yüz altmış altı altmış yedi sezonunda Fenerbahçe, bin dokuz yüz doksan bir doksan iki sezonundaysa Sarıyer bu kupayı ülkemize getirdiler. bin dokuz yüz doksan üç doksan dört sezonunda son kez düzenlenen Balkan Kupası'nda da Samsunspor kupayı kazanan üçüncü takımımız oldu. Bulgaristan'ın O F K Pirin takımını sıfır sıfır ve dört birlik skorlarla eleyen kırmızı beyazlı takımımız finalde Yunanistan'ın Pas Yannina takımıyla karşılaştı ve Yanya'daki ilk maçı üç sıfır kazanarak büyük avantaj elde etti. Rövanş maçı ise on bir Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda oynandı. Rumen Teknik Direktör Gheorghe Multescu yönetimindeki Samsunspor, rakibini on dördüncü dakikada Serkan Aykut, otuz beşinci dakikada Ertuğrul Sağlam'ın attığı gollerle iki sıfır mağlup etti ve bu turnuvanın son şampiyonu olarak tarihe geçti. on bir Mayıs iki bin sekiz, Ümit Şamiloğlu jimnastikte bir ilke imza attı. İsviçre'nin Lozan kentindeki yirmi sekizinci Avrupa Büyük ve Genç Erkekler Artistik Jimnastik Şampiyonası'nda Ümit Şamiloğlu, Barfix'te üçüncü olarak bronz madalya kazandı. Bu başarısıyla Şamiloğlu, büyükler kategorisinde bir Avrupa Şampiyonası'nda madalya kazanan ilk Türk jimnastikçi oldu. Ümit Şamiloğlu, kazandığı bu madalyayla jimnastiğe yönelmeyi düşünen genç sporculara ilham kaynağı olarak Türk jimnastik tarihinde yeni bir sayfa açtı. on bir Mayıs iki bin on sekiz, Video yardımcı hakem sistemi Türkiye'de ilk kez uygulandı. V A R sistemi Türkiye'de ilk kez resmi olarak birinci Lig playoff karşılaşmasında uygulandı. Erzurumspor'un evinde Ümraniyespor'u konuk ettiği mücadele iki iki devam ederken Erzurumspor'un ceza sahası içine çevirdiği top Ümraniyesporlu oyuncunun eline çarptı. Pozisyon için karşılaşmanın hakemi video yardımcı hakem sistemine başvurdu ve penaltı kararı verdi. Türkiye'de ilk kez yaşanan bu olay sonrası Mert Nobre, meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. Sistem sekiz Haziran iki bin on yedi tarihinde Başakşehir altyapı takımları arasında oynanan özel maçla ilk kez test edilmişti.